Çok zor abla. Yani Mansur Yavaş yine Ankara'da yaşıyorum, o yüzden söylüyorum. Mansur Yavaş yine elinden geleni yapıyor ama e, yine zam geldi e, şeylere, ulaşıma. Ulaşıma e, yanılmıyorsam bugün bir indirim gelecek mazota vesaire. bir lira civarında, tam emin değilim ama e, zam geliyor e, benzine vesaire. Bastığımız abonman kartı, biz abonman basıyoruz yetmiş lira. Hatta altmış liraydı, yetmiş oldu. Şu an e, seksen seksenden yüz liraya çıkardılar galiba yanılmıyorsam. yüz lira bir öğrenci için çok fazla ki e, babanız, ya Allah'a şükür benim babam asgari ücretle çalışmıyor ama çalışan aileleri düşündüğüm zaman nasıl geçindiğini düşünemiyorum bile. Ya ulaşım bile çok pahalı ki bunun test kitabı olsun, defteri olsun, carçurt olsun, dershane parası olsun çok fazla. Ee, bakıyoruz misal günümüzde en uygun dershane on bin lira. Asgari ücretle çalışan bir aile bunu nasıl karşılasın? Ya taksiti bin liradan başlıyor, onda on iki taksit kim yer yapıyor, kim yer yapmıyor. Ya dediğim gibi günümüzde eğitim pahalı, yani her şey pahalı, uygun olan bir şey kalmadı maalesef. Yani sonumuz hayır olsun, ben başka bir şey demiyorum artık.
Vallahi çarşıda fiyatlar uçmuş vaziyette, ben size o kadar söyleyeyim. Çünkü e, örneğin yirmi liraya aldığım bir ürün, ismini de vereyim, BİM'den bir şey aldım. O gittim otuz iki lira olmuş iki gün sonra. Yani uçmuş yani, berbat ekonomi bana sorarsan berbat yani. Kim diyor iyi, kim diyor uçuyor diyor, anlamıyorum ya. Ben emekliyim, ben emekliyim. Hiç yetiştiremiyorum. Ayrıca çalışıyorum.
Emeklilere aslında bir zam oldu. O zam piyasayı karşılamadı mı, piyasadaki olan zamı?
Kesinlikle karşılamadı. Onun çok çok altında kaldı ya. Yani aldığımız birinde maaş alıyorum. Anca üçünde dördünde ayın beşi oluyor, bitiyor. E geri kalan, e gidiyorum geri kalan da çalışıyorum. Ya mümkün değil, yetmiyor yani. Bilmiyorum, ben getiremiyorum. Getirebilen insanlar varsa bilmiyorum yani.
Vallahi kızım bu zamlardan çok şikayetçiyiz. Bu zamlar var ya belimizi büktü yavrum ya.
Peki e, emekli misiniz?
Yok, ben eşim emekli de çalışıyor. Evim kira.
Emeklilere zam geldi. Çarşı fiyattaki zamı karşılamadı mı?
Karşılamıyor yavrum. Belimizi büktü bu zam. Vallahi ben yani affedersin var ya, ekmek alacak paramız doğrusu yok. Bu kira parası, ışık parası, doğalgaz, sekiz yüz elli doğalgaz ödüyorum. Ondan sonra sekiz yüz elli kira ödüyorum. Yani doğrusu her şey pahalı yavrum, alamıyorum. Bir atlet on milyon olsa, bir, bir affedersin, bir çamaşır, bir, bir bastır on milyon olsa geri kalanı düşün yavrum. Küçücük yağ kırk beş milyon.
Doğalgaza zamlar, elektriğe zamlar sizi çok vurdu mu? Değişti mi faturalar?
Yok yavrum, hiç değişmiyor. Bana sekiz yüzden aşağı doğalgaz gelmiyor. sekiz, üç yüz milyon ışık geliyor.
Çok pahalı. Yani
Mesela eskiye kıyaslayınca nasıl hani alışverişten nasıl bir fiyat artışıyla karşı karşıya kalıyorsunuz?
Çok pahalı, alamıyoruz. Almak için gidiyorsun, vazgeçiyorsun. Daha ucuzuna yöneliyorsun. Ama hakikaten pahalı.
Zamlar sofraya yansıdı mı?
Kesinlikle yansıdı. Yani önce yediğimiz şeyleri, pişirdiğimiz şeyleri, yemekleri yapamıyoruz, pişiremiyoruz. Doğrusu bu.
Şu an fiyatlar çok yüksek. Ben kendim Van'dan oturuyorum, Ankara'ya geldim, hastam var. Gerçekten halk çok zor durumda. Geçinemiyorlar. Özellikle ayçiçek yağı. Ee, şu an olmuş tahmin edersem çok yüksek fiyat, biliyorsunuz zaten bunlar. Siz daha iyi biliyorsunuz. He. E, halk geçinemiyor. Çoğu esnaf kapatmış. İnşallah düzelir.
Çok yüksek. İşte her şey ateş pahası zaten.
Bir zam geldi aslında. Zamla maaşlara gelen zamla çarşıya gelen zam birbirine şey yaptı mı, karşıladı mı?
Ya zaten gelen zamlar e, yapılan şey asgari ücretin üç katına çıktı zaten her şey. Her şey ateş pahası. Eskiden iki yüz üç yüz lirayla gidiyorduk, bir e, mutfak alışverişini yapıyorduk. Şimdi bin beş yüz liradan aşağı çıkamıyoruz. Böyle işte. Bir de esnaf
Ulaşım, ulaşıma gelen zamlar oldu.
ulaşımı bir bilgimiz yoktu. Biz kendi aracımızı kullandığımız için işte her gün araba elli altmış lira zaten yakıt yakıyor.
Vallahi fiyatlar ablam nasıl senin fiyatlar maşallah düşmüyor, hep yüksekleşiyor. Fiyatlar hep hep yüksekleşiyor. Ben otobüste geldim altı buçuğa. Ondan sonra çay altı buçuk olandan sonra yediye komiler çalışıyorlar yüz yirmi T L'ye. Bir ayakkabı alıyorlar yüz yirmiye. Ne çıktı? Kira verenden sonra. Ondan sonra işte her şey pahalı geliyor, her şey nizam.
Var.
Daha da yükselecek. Ramazan gelsin bakın, Müslüman ülkesiyiz. Fiyatlar yine yükselecek. En az yüzde elli. Yükselecek. Çünkü bu, ben altmış beşli yaşlardayım. Bu her zaman böyle olmuştur. Ramazan ayı bir yerde istismar edilmiştir yani fiyatlarla. Bay millet oruç tutacak. E, canı her şeyi ister bilmem ne. İnsanlarda da şöyle bir şey var. İftar sofrasında her şey olsun. Ama bir bardak su içtikten, bir iki lokma aldıktan sonra tıkanıp kalıyor. Her şey boşa gidiyor.